Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz arkadaşlar. Bugün Fatma Dere'nin canı makarna salatası istedi. Bize de boncuk makarna vardı. Meryem arkadaşımla beraber makarna yaptık. Meryem el salla. <laughs> Garnitür vardı, bir de konserve mısır vardı. Mayonez, karabiber, tuz. Makarnayı da haşladık, harmanladık yoğurtla beraber. Aslında Duduş Nene'nin getirdiği yoğurt bitti. Hazır yoğurdundan yaptık, o da cıvığımış. <laughs> Böyle oldu arkadaşlar. Bizim suçumuz değil yani. <laughs> Makarna çok küçülmüş. Ben büyük zannediyordum. Emoş da burada. Mutfağı topladık.
Bir tane şey tepsi ver.
Kahve içtik.
Ha ha. Tepsiye koyalım.
Hadi kuzum şu, bak şu aynalı sağ, ha, onu getir. Aynalı tepsiyi. Miroş ablan koysun. Mutfağı da topladım. Ben bir yandan Miroş da harmanladı, hazırladı. Kaşık koyun. Bize afiyet olsun. Benim video çekiş peki. Nissan Micra mı ki? Kanka bak hele.
Not. Not yazıyor.
Arkadaşlar biz evden çıktık, makarnamızı yedik bir güzel. Miroş çiçek alacağımış. Oraya gidiyor seçe.
Olay.
Olay ki olay. Prenseslere salla. <laughs>
Neden yarış yapalım mı?
Hayır. Emoş da burada. Emoş sen salla. Fatma gidiyor vallahi. Bizim de şu ön teker inik arkadaşlar, onu şişireceğim.
Yok fazla da. Bizi geçiyor.
Ondan sonra bizim alacağımız, satacağımız bir şeyler. Ekmek var mı?
Var bazlama.
Bazlama var. Miroş bazlama ettiniz mi? Ben de akşam simit yoğuracağım. Bunlar ne verir ki? <laughs> Ay! Kanka hava nasıl iyi?
Yarış yapalım. Ya arkadaşlar kapakta oynasam.
Şöyle kızım parkta.
Oynayacağım.
Seçe gidiyor.
Ha seçemem.
Seçte biz gezelim bağımı. Seçe ne gelmiş?
Evet. Ne yapıyorsun? Araba sesi.
Ne o? Jeep. <laughs> Bugün bir video çekelim burada. Yık.
Merhaba buraya ne gelmiş?
Bunlar solmuş ama şöyle.
Merhaba buraya ne gelmiş?
Şurayı iyi bana.
Merhaba.
Öyle de olur. Mavi değil mi?
Merhaba bunu alayım mı?
Bu da. İnşallah.
Parka geldik arkadaşlar.
Çok hızlı. Çok hızlı.
Güneş de batıyor.
Gücüm bu kadarına yetiyor.
Çok hızlı istiyorum.
Getir ben sallayayım. Gel de.
Sen salla gel.
Çok hızlı. Ay ay.
Ama bu da mı sallanıyor kız?
Yok bura sağlam ya.
Sağlam mı?
Sağlam bura.
Yeter kadar midem bulandı. Ben de kayayım mı şuradan?
<laughs>
Küçüğümüş kızlar ha. Ben büyük sandıydım.
Sıra.
Yok bu sığma. Sığmaya sığma yani. Küçüğümüş, ben büyük sandım orayı o yüzden.
Baba hadi tamam. Çok eğlenceli.
Ben sıkılıyorum vallahi bu parkta neyim artık arkadaşlar. Hiç şey yapmıyor. Miroş çekirdek alalım. Çitleyelim dedi. Miroş ben de şuna çıkayım mı?
Yok.
Yap.
Şöyle, şuraya geç bakayım.
<laughs>
Gel göster bana.
Geliyorum dur. Dikkat et de düşme.
Ne bu şöyle mi?
Ayağını aynen öyle ileri geri atıyorum. <laughs>
Böyle mi?
Egzersiz işte ya.
Emoş sen yapabilirsin ama ben de mi bunu?
Hı hı.
Zayıflamak için ama herhalde.
Herhalde. Yağları eritiyor muhtemelen öyle. <laughs>
Felekten gün çala çala doksan kilo olduktan sonra ben. Ay benim ayaklarım hiç açılmıyor.
Hamlar ama öyle biliyor musun?
Vallahi mı?
<laughs> Vallahi hamlar. İleri geri atınca.
Arkadaşlar siz de böyle spor yapıyor musunuz? Ay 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 korktum vallahi. Emoş ben şimdi nasıl ineceğim bunu?
Tutma. Daha fazla çıkmıyor. Şöyle çıkalım.
<laughs> Öyle dur Fatma.
Tamam.
Ay öyle yapma.
Yavaş sallayacağım.
<laughs> Fatma sallama. Fatma zorla bindirdi. Nasıl?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün simit yoğuracak, yumuşak yumuşak eşyalarımızı hazırladık. Gördüğünüz gibi şimdi ne yapalım dostlar? Geçin abla.
Merhaba arkadaşlar. Dur kızım ben unmuş idiyim. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Miroş'un görüntülü konuşuyorduk. Ondan sonra dedim ki simitlik yoğuracağım dedim. O da kapatma ben de izleyeyim dedi. Miroş ses ver.
Merhaba arkadaşlar.
Baba onu da ben dökebilir miyim?
Öyle vallahi. Dur kızım dur, sen elini batırma, şunları dök. Üç su bardağı diyordu tarifte. Ben de su bardağını iyi ölçtüm yani. Şu un bir ortadan kalksın diye uğraşıyorum. Bu da tam üç bardağımız zaten. Ben normalde hep göz kararı yapıyorum. Bugün bir tarife uyuyayım dedim. Al bunu şöyle at haydi. Hadi.
Ama hep
Emoş atamaz. Hadi sen at. Emoş video çekiyor. Hepsini katıp yoğuracağım. Hadi at hepsinden.
ne atacağız?
Şundan başla. At hepsinden getir.
Hı. Ya da.
Getir kız. Kız şu yoğurdu dök. Dök haydi. <laughs> Getir şunları dök hepsini. Kız dök dök, bir şey olmaz.
Al.
Ya Rabbi.
Dökeyim mi?
Dök dök, korkma dök. Dök hepsini. Dök dök. Dök de hepsini bir katı vereyim. Getir dök. Ben tarif saymayı unuttum. üç su bardağı un, yumurtanın beyazı, iki yemek kaşığı şeker, yok, bir yemek kaşığı şeker, iki çay kaşığı tuz,
Un.
Putya.
bir su bardağı, bizimki yüz yirmi beş milim, ee, sıvı yağ, bir su bardağı da yoğurt, öyle yani bu kadar.
Nere nere?
Ha bu kabartma tozu attım bir de. O atılmayacak, o atılmayacak.
Ha kurabiye.
Ben buna bir şey mi unuttum ki kanka? Bunun unu az geldi. Günaydın arkadaşlar. Videomuzun devamına hepiniz hoş geldiniz. Ben kurabiyelik yoğurduydum. Ondan sonra şimdi Fatma Deren'le beraber küçük mü yapalım, biraz büyük mü yapalım Emur?
Orta yap ya.
Orta mı?
Baba küçük yapalım bence.
Orta mı yapayım?
He, orta yap.
Aynen orta yapalım.
Vallahi akşam ben var ya nasıl yorgundum.
Yeter mi abi?
Yap kendi kafana göre aman.
Ama
Şöyle susamlı yapayım bunu.
büyük oldu birazcık.
Kafana göre yap işte Fatma.
Tamam.
Bilmez değilsin ya.
Aynen yemez diyelim ya.
Susamlı yapalım. Bunu ben var ya, ne onun adı? Buzluğa attım. Buzluktan çıkardım arkadaşlar dün. Yoğurdum. Ağzını kapat dedim streç filmle. Al kuzum. Biraz büyük yap. Bunu koydum. Biraz buzlu. Hı. Pekmeze de batırabilirdik kız.
Pekmezi de batıralım mı? Biraz büyük yap, bu çok küçük Deren.
Tamam. Şöyle büyük mü yapayım?
Tamam, kaldır biraz. Hı. Büyük yap biraz.
Ölçeyim.
Bakayım.
Bak.
Bir daha al. Çok çok az al biraz. Hah, yeter yap öyle.
<laughs> İkimiz çıkacağız.
Ne bir
Bak şu kadar da.
gözüm görmüyor. Yeter herhalde.
Evet herhalde. Sen büyük yap dedin ya.
Hı. İyi tutuyor da buzluktan çıktığından. Azıcık şöyle it de kabarmasın üstüne kızım. Hı. Kim ağaç keser ki kız? Nasıl ses geliyor bak hele.
Ee,
Şey kesiyor herhalde.
Hacı Ahmet'in işte. Ondan başka pek kesen olmaz bizim mahallede.
Herhalde. Herhalde Hacı Ahmet'in işte şey kesiyor. <laughs> Abi şu kadar yeter mi? Kafama göre yapayım.
İyi yapma bak şöyle yap da iyi girsin annem içine.
Tamam.
<laughs>
Daha da yapamıyorum ki.
Olsun.
Birazcık büyük oldu sanki. Merve abla birazını da şöyle yapayım mı? Senin gibi.
Nasıl kuluş kalkmış bende de. Anlatamam size. Çok kötüyüm vallahi arkadaşlar.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz soracak olursanız bizler de iyiyiz. Öyle. Fatma da yardım ediyor bana. İyi Fatma.
Şunu niye bırak?
Büyük yap.
Normal yapıyorum ben.
Şöyle oturuyormuş benim gibi. Dizimin üstüne oturma.
Ama şaban da öyle oturdu.
Sana kaşar. Açın kaşarın ağzını biriniz.
Açarsın.
Ben de poğaça yapıyorum. Kaşar vardı biraz.
Evet, taşırmadı.
Hı. Şöyle yapayım. Şöyle oldu şekli. Ben böyle seviyorum. Yuvarlakla bunu yapayım. Emo şunu benim önüme getirsene kızım.
Evet benim minik baklava dilimlerim. Bugün kurabiyemin üstüne yumurta sarılarımı sürerken Fatma Deren de çörek otlarını serpiyordu. Çok istedi serpmeyi. Ben de tamam sen yap o zaman dedim. İlk önce o ben sürteyim yumurta sarılarını dedi. Sonra ben dedim ki hayır ben sürteyim sen yap. Çünkü o yumurtaları israf ediyor. <laughs> Aslında ben de çok iyi değilim bu konuda ama yine de ona bakaraktan daha iyi sürüyorum. Bakın şimdi <laughs> biri düştü yumurtanın. Öyle arkadaşlar. Bugün Fatma Deren, ben Emoş kurabiye ve simit yapmaya karar verdik. Size de bunu çektik. Hype puanınızı vermeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, biz hamurumuza geçtik şimdi. Gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi. Hı. Çok mu şey oldu? Hı, şöyle yapalım.
Bilmiyorum.
Bazısını küçük mü tutmuşsun, büyük mü?
Dur bir bakayım bakayım. Baba nasıl güzel bir şey olmuş.
Telefon yamuk duruyor gibi hissediyorum.
Ben de yamuk duruyor. Şu sağa çekmemiz lazım. Sola mı? Sağ diyor. Birisi geldi.
Kim geldi?
Ödüm koptu, birisi geldi lanette. Olmuşmuş.
Nefesim daraldı kız vallahi. Emoş bir de onlar kaç dakikaya pişer ki?
Üç dakika. Dört dakika.
Bak, bak bakayım bir dakikasına.
on beş, on gibi kaldı herhalde.
On gibi kaldı. Üstleri pişmemiş mi?
Üstleri kabarıyor da kızarmadı. Yavaş yavaş çatlıyor üstü.
Tatlı.
Çatlayacak zaten. Daha kızarmadı mı?
Kızarır.
Öyle.
Şunu bir yarım saat al bakayım sen be. Kapat ağzını da. Sıcaklığını sen sürekli dışa verdiriyorsun onun.
Baba bekliyorum bekliyorum simit de olmuyor.
Niye olmuyor? Niye olmamış da? Hı?
Kaç dakika pişer? Dört dakika pişer. Baba niye karışmıyorum?
Ne bileyim vallahi ben bu aralar bir susuyorum arkadaşlar.
Ben de
Çok küçük mü yapacaktık? Emoş bunun bazısını ben büyük mü tutmuşsun? Anlamadım ki.
küçük yapacaktım ben de.
Normal değil mi?
Normal de ne bileyim.
Ekim mi baba çorabını? Önce tereotunu ayırayım.
Ay.
Ne oldu?
Alo.
Kapat.
Fatura.
Kapat be.
Ne arıyor?
Şunun sesini yapıyorum.
Bu niye böyle oldu? Çok koydum herhalde içine.
Bilmiyorum ben. Çok koyunca öyle mi oluyor? Ha. Merve abla, Allah çok güzel oluyor değil mi? Bir tane yaptıydın ya.
Hı hı. Allah bunun kaşarı çok oldu ya.
Bir şey olmaz. Yeriz. Baba iki mi çarpıyor?
Nasıl yapıyordum ki ben onu?
Şöyle yana çarpıyordun.
Hmm, ya nasıl yapıyordum?
Ha, öyle yapıyordum. Nasıl güzel açmış mayası da.
Ne olmuş?
Nasıl güzel açmış mayası.
Nasıl da güzel açtı sorma.
Hı.
Ya bu çiçek soğanlarını mezara dikeceğiz. Bunları o yüzden almıştım. Fatma Deren'le Emoş da bunları koymuş. Kurabiyemizin son hali. Böyle. Bu altta da var. Simitlerimiz de böyle oldu arkadaşlar. Niye böyle olmuş? Yumurta mı şişmiş? Herhalde çok pişmiş, o yüzden böyle. Yumurtanın sarısını çok dökmüşsün. Simitlerimizin son hali de böyle oldu arkadaşlar. Ben bunu kabartma tozuyla yapmıştım. Sizlerden ricam videomu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük videomuz böyle oldu. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.